Evet canlar, pekiştirme testi 6'dayız ve birinci sorumuzda başlıyoruz. Bakın burada 3 tane üçgen var. Temel benzerlik teoremiyle gösterilmiş aslında. Canlar, NE ile NA uzunluklarının oranını soruyor. Bakın burada şunu yapabiliriz. Şu içerideki taban ve dışarıdaki taban 2'ye 5 ya. Bakın buradaki yan üçgene geçerken de buna 2K'ya 5K diyebilirsiniz. Çünkü oranlama yaptığınızda aynı oranı buraya getirecektir. Hatta buraya da 2T'ye 5T diyebilirsiniz. Şimdi buraya çok dikkat edin. Bakın en son üçgende aslında AN'nin AE'ye oranı 2'ye 5 olması gerekir. Yani siz buna 2A derseniz buna 3A dememiz lazım. 2 bölü 5 gelebilsin diye. Şimdi NE dediğimiz 3A oldu. NA dediğimiz 2A oldu. A'lar birbirini götürünce cevabımız 3 bölü 2 gelmiş oldu. İkinci sorumuzda canlar bakın şununla şu paralel verilmiş oranlamalar var. Bakın eğer ki ben buna 4K dersem bu 3K olacaktır. Yani şurası 4K, şurası 3K olmuş oldu. Şurada da hani şuna 2T derseniz canlar, bakın 2T derseniz ikilerin birbirini götürdüğünü görüyorsunuz. Bu da T kalmış olacaktır o zaman. Şu şekilde. Şimdi bakın ben şunu şöyle birleştireyim. Şu şekilde paralel olacak şekilde her iki üçgene de temel benzerlik teoremi uygulayacağım. Öncelikle bakın 4K'nın 7K'ya oranı. O zaman ben buna 4A'ya 7A diyebilirim. Şimdi canlar tersteki üçgenden geliyorum. Bakın dikkat edin. 2T'nin 3T'ye oranı, 2T'nin 3T'ye oranı eşittir KL'nin 7A'ya oranına, KL'nin 7A'ya oranı. Şunlar sadeleşsin. İçler dışlar yaptım. 3 tane KL eşittir 14A oldu. Bakın KL uzunluğu 14A bölü 3 gelmiş oldu. Şimdi DE dediğimiz bizim 4A bölü KL dediğimizde 14A bölü 3. Birincisini aynen yazdım. İkincisini ters çevirdim. Şunlar gitsin. Hatta şunlardakiyle sadeleşsin. Bakın cevap 6 bölü 7 gelmiş oldu. Üçüncü sorumuzda ABC üçgeni eşkenar üçgen olarak verilmiş. Bakın bazı kenarların da eşitliği söylenmiş. Canlar çok dikkat edin. Şimdi bu AB, DC ve AC eşkenardan kaynaklı üçü de eşit olacak ya birbirine. O zaman bakın şu parçalar da birbirine mantıken eşit olmalıdır. Çünkü eşkenar üçgenin üç kenarı da eşit olabilsin diye. Şimdi canlar bakın şurası 60, burası da 60, burası da 60 ya eşkenar üçgenin iç açılarından kaynaklı.
Canlar gördüğünüz gibi kenar açı kenar eşliğinin olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın şu üçgen, şu üçgen ve şu üçgen, bu üçü de kenar açı kenar eşliğine sahip. Bakın ikişerli gruplandırdığınızda kenarlar aynı. Aralarındaki açılar da eş olduğu için hatırlayın eşlikte bu başlığı söylemiştik. Kenar açı kenar eşliği. Şimdi o zaman 60'ların gördüğü kenarlar da eşlikten kaynaklı eşit olmak zorunda. Bakın ortadaki üçgeni de üç kenarı aynı olduğu için eşkenar yakaladık. O zaman x'in 60 derece olduğunu söyleriz. Dördüncü sorumuz 2020 MSÜ'de gelmiş bir sınav sorusu. Kenarları farklı renklerle boyalı olan iki eş dik üçgenin birer açısı aşağıdaki gibi verilmiştir. Bu üçgenlerden biri saat yönünün tersine döndürülüyor ve döndürülen bu üçgenin dik köşesi diğer üçgenin bir köşesi ile çakışacak biçimde yerleştirildiğinde bu görünüm elde ediliyormuş. X sorulmuş. Canlar buradaki anlatılan zaten uygulanmış bir şekilde bize verilmiş. Şimdi dikkat edin, diğer açısının 48 olduğunu görebiliyoruz. Canlar şöyle bakın. Şimdi mavi ve kırmızı uzunluklar arasında kalan şurası 42'ymiş. Şimdi ben bu ikisini topladım. Bakın 105 yaptı. O zaman buraya ne gelecektir? 75 gelecektir. Ters açıdan burası 75 olacaktır. Dikkat edin bakın şu üçgene. Bakın mavi ile siyah. Bakın mavi ile siyah arası 48 olarak bulmuştuk. Şuraya da canlar bunun tamamı 90'mış. X'i buradaysa burası 90 eksi x olacaktır. O zaman şu taradığım üçgene iç açılar toplamı yapalım. Bakın 48 artı 75 artı 90 eksi x 180'e eşit olacaktır. Şurası ne yapıyor tam olarak? 123. 90 ile toplayınca 213 yapacaktır. Eksi x eşittir 180. Bakın x'imiz de buradan 33 gelmiş olacaktır. Beşinci sorumuzda bakın paralellikler var. Şu, şu ve şu kenar birbirine paralel verilmiş. Kenarlar arasında bağıntı var. Buna 2T dersem, pardon 2K dersem buna 7K derim. Yani şurası 2K'ymış. Şurası da canlar 7K'ymış. Uzunluğu vermiş. X soruluyor bize. Canlar hatırlayın, Thales teoreminde göstermiştik. Bu şekilde paralellikler arasında karşı kenarlara da aynı oranlamayı taşır demiştik. Şimdi şu üçgende bakın DBC üçgeninde temel benzerlik teoremi yapacağım. 2T'nin 9T'ye oranı eşit olacaktır X'in 18'e oranına. Şöyle T'ler gitti. İçler dışlar da yapabilirsiniz. 2 kat var, 2 kat var deyip X'e 4T diyebiliriz.
Altıncı sorumuzda ABC üçgeni verilmiş. Bakın paralellikler verilmiş canlar. Eşitlikler verilmiş. Tamam, böyle bir denklem var elimizde. K soruluyor. K'ya ulaşabilmemiz için X, Y, Z'yi bulmamız lazım. Önce şu üçgeni belirtiyorum canlar. Bakın burada gördüğünüz gibi bir orta taban var aslında. Paralellik yan kenar ikiye bölmüş. Hatta bu yan kenar da ikiye bölünür. Neydi? İki kat meselesi vardı. Yani bunun 1 olduğunu söylerim. Şimdi x'in 1 olduğu cepte. Şimdi canlar burayı sildik. Daha sonra şöyle bir temel benzerlik seçebiliriz. Bakın şu şekilde. Gördüğünüz gibi bakın şuna K, K, K derseniz K demeyelim ya da şu K ile karışmasın. A, A, A dersek bakın A'nın 3A'ya oranı eşit olacaktır X'in yani 1'in Y'ye oranına. Bakın şunlar gitti. Y'nin de 3 geldiğini görebiliyoruz. Bununla da işimiz bitti. Şimdi canlar şuradaki temel benzerliği kullanacağım ve sorumu da sonuçlandıracağım. Şunlara A, A, A demiştik. Bakın A'nın 3A'ya oranı eşit olacaktır 2'nin Z'ye oranına. Bakın şunlar sadeleşti. Z de buradan içler dışlar yaparsanız 6 gelmiş oldu. Şimdi buraya 1 yazacağız. Buraya 3 yazacağız. Şuna da 6 yazacağız. Bakın şurası 3, şurası 6, 9 oldu. Eşittir 6K. K dediğimiz 9 bölü 6'dır. 3 ile sadeleştirirsek cevabımız 3 bölü 2 gelmiş olacaktır. 7. sorumuzda bakın iki ayrı paralellik verilmiş canlar. 2 yerleştirilmiş, 9 yerleştirilmiş. Şu DE'nin de şunun da 3 olduğunu söylemiş soru. Canlar şimdi öncelikle ben şu şekilde temel benzerlik teoremi için bu üçgeni seçiyorum. Canlar hatırlayın, yan kenarlarla alakalı bir şey yapıyorsak karşılarına direkt oranlarına taşıyabilirdi. Yani ben buraya 2K dersem buraya da XK diyebilirim. Daha sonra diğer üçgenimizi artık kullanıyorum. Bakın paralelliğin olduğu yerde temel benzerliği arayalım demiştik. Canlar bunu kullanıyorum. 2K'nın tamamına 2K'nın 2K artı XK'ya oranı eşittir. 3'ün 9'a sadeleşirse 1 bölü 3 olmuş olacaktır. Canlar şimdi dikkat edin bakın. Aşağıyı K parantezine alacak olursanız eğer K'lar gidecek. Yapın içler dışlarınızı. 6 eşittir 2 artı X. X'imiz de buradan 4 gelmiş oldu.
8. sorumuzda ABC üçgeni verilmiş. Bakın paralellik var. Şu DF ile BC paralelmiş. Canlar GF'ye şuraya 7 verilmiş. Şimdilik bir yazmayalım karışmasın. CK'ya 8 o yazılmış. DG şuraya yazabiliriz 4. BC 12 verilmiş. Şuraya ben aynen bakın şurada bir kum saati benzerliği yapabiliriz. Canlar dikkat edin. Bakın 4'ün 12'ye oranı yani 1 bölü 3 ya. Siz eğer ki bakın şuna A kadar derseniz bu 3A kadar olmuş olacaktır. Çünkü 1'e 3 yakalansın diye. Şimdi bunu kullandık. Tamam mıyız? Bakın bunu kullandık. Daha sonra bakın şöyle bir bilgi verilmiş bize. AH'ın bakın HB'ye eşit oldu. Yani şuraya da 2A gelecektir ki o zaman 3A'ya 3A olsun. Peki şimdi ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Canlar şuradaki durumu da aslında kullanabiliriz. Bakın şimdi şöyle bir temel benzerlik oluşturacağım. O üçgeni bir belirteyim size. Şurası bakın 2A'nın tamamı olan 6A'ya oranı değil mi? 2'nin tamamı 6A'ya oranı eşittir GL'nin 12'ye oranı. Bakın canlar burada 3 kat var ya aralarında. Burada 3 kat olacaksa GL'nin 4 olduğunu görebiliyorum. Şunları sileyim. Burayla işim bitti çünkü. Bakın şunu 4 bulmuştuk. Hatırlayın sorunun başında GF'yi 7 vermişti. Şuna 3 kalmıştı. Bakın son olarak şuradaki kum saatini kullanacağım. Şimdi gördüğünüz gibi bakın 3'e 12 var. Yani aralarında 4 kat varsa şunlarda da 4 kat olacaktır. Burası 2 olacaktır o zaman. Bakın GL dediğim 4 artı KL dediğim 2, cevabım 6 gelmiş oldu. 9. sorumuzda bakın bir açıortay var. Diklikler verilmiş. 7, 25 verilmiş. Canlar şimdi öncelikle şunları isimlendirirsek bakın alfa alfa dersek. Şimdi şuraya teta dediğimde bakın şu üçgende alfa ile teta'nın toplamının 90 olduğunu görüyoruz. O zaman ters açıdan burada teta'ya şuraya da alfa gelmesi gerekir iç açılar toplamı sağlansın diye. Bakın bu iki üçgenin üçer iç açıları aynı geldiği için benzerliği yakalamış olduk. Hatta burada bir kelebek benzerliği var bakın. Dikkat edin şöyle göstereyim. Burada bir şu şekilde kelebek benzerliği var. Yani siz şuraya 7K derseniz buraya 25K dersiniz. Aslında biz 25K'yı arıyoruz. Şimdi canlar çok dikkat edin.
Hemen o üçgeni belirteceğim. Bakın şu maviyle gösterdiğim üçgen ikizkenar olmuş oldu. Gördünüz mü? Bakın alfa, alfa. Alfa 25'i görüyorsa şu alfa da şurası da 25'i görecektir. Bakın orada bir özel üçgen var aslında. Özel üçgenleri bilmemiz gerekiyor canlar. 7, 24, hipotenüsü 25'i görmesi gerekiyor. Bakın dikkat edin, hipotenüs 25, 7 buradaysa şuranın 24 olması gerekir. O zaman bizim 32K dediğimiz 24'e eşitmiş. K dediğimiz 24 bölü 32. 8 ile sadeleştirirsek 3 bölü 4 gelmiş olacaktır. Biz 25K istiyorduk. Bu K ise 25 ile çarpalım. 75 bölü 4 gelmiş olsun. Evet canlar, son sorudayız. Ali bahçelerinde bulunan ağacın uzunluğunu merak etmektedir. Bunun için ağacın gölge boyundan yararlanmak ister. Ali'nin boyunun uzunluğu 135 santimetredir. Ali'nin duvara uzaklığı ağacın duvara olan uzaklığına eşit olmak üzere. Yani şu mesafeler eşitmiş canlar. Ali'nin gölgesinin boyu 180 santimetre, bakın gördüğünüz gibi şundan bahsediyor. Ve tam olarak duvarın en alt kısmına denk gelmekteymiş. Ağacın ise duvar üzerindeki, yani ağacın da hem yerde hem de duvar üzerine yansıması olmuş. Ve demiş ki ağacın gerçek uzunluğu soruluyor bize. Canlar şimdi ben buradaki durumu şöyle şekle dökeceğim. Bakın şu Ali olsun ilk çizdiğim. Şu duvara olan uzaklığı olsun. Sonuçta şuradan güneş ışını gelecek. Şu şekilde şuna güneş ışını diyelim. Bakın şu Ali'ydi. Bunun Ali'nin boyunun 180 olduğunu biliyorum. Sonra bize pardon şöyle diyeceğiz. Çok özür diliyorum. Ali'nin boyu 135'miş. Buraya biz Ali'nin boyu demiştik. Bakın şuranın duvar olduğunu düşünün. Duvara olan gölge boyu da 180 olarak verilmiş. Yani şurada artık duvar var. Çünkü duvarın tam altına geliyormuş 180. Şurada gelen güneş ışını olarak düşünebilirsiniz. Şimdi ağacı canlandırıyorum bakın canlar, dikkat edin. Bu ağacın kendisi, bu ağacın duvara olan uzaklığı. Şimdi onda da üçgen olmayacak. Neden olmayacak? Çünkü gölgenin bir kısmı duvara yansımış. Şurada gördüğünüz gibi şurası 40. Bir kısmı da şurada yerde kalmış. Şu şekilde. Buranın 180 olduğunu söylerim. Çünkü mesafeler eşitti. O zaman burası da 180 olacaktır. Ağacın boyuna x dedim. Bu soruluyor zaten bize. Canlar bakın bu da güneş ışını. Şimdi ben şunu bilirim. Şöyle bunu birleştirdiğimde gelen güneş ışını aynı açıla gelecek ya her ikisine. Sonuçta aynı güneş ışını geliyor. Mesela buna alfa derseniz bu da alfa olmak zorunda. O zaman şuraya teta dersek bu da teta olmak zorunda. Bakın bu iki üçgenin şu anda benzer olduğunu görebiliyoruz. <clears throat> Teta'nın karşısında soldaki üçgende 135 var. Sağdaki üçgende tam olarak şurası. Bu arada şuraya 180 taşınacak değil mi? Şurası da 40 olacak. Şurası da x eksi 40 olacak canlar. Değil mi? Tamamı x'ti çünkü. Şimdi tetaların karşısına baktık. X eksi 40 da burası eşittir dedik bakın. Eşittir dedik. Alfaların karşısına bakalım. Solda 180 var. Burada da 180 var bakın. O zaman oranın 1 gelmesi gerekir. Şurası da o zaman 135 olacaktır ya. Yani x eksi 40 eşittir 135. Bunu gönderdim karşıya. X'imiz buradan 175 gelmiş oldu.